Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. dört Ağustos X R P fiyat tahmini. X R P'nin devam eden yükselişini sürdürecek enerjisi var mı? CoinStats'a göre boğalar haftanın başında oyuna geri döndü. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen X R P ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki X R P, Ripple haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. X R P, U S D X R P'nin fiyatı son yirmi dört saatte yüzde altı virgül altmış yedi oranında arttı. Saatlik grafikte, X R P fiyatı üç virgül sıfır üç yüz on iki dolarlık yerel direnci kırdı. Günlük A T R'nin büyük bir kısmı aşıldığı için, yarın keskin hareketler görme ihtimali düşük. Ancak mum uzun fitilsiz kapanırsa, yükseliş hareketinin üç virgül on dolar bölgesine kadar devam etmesi muhtemeldir. Daha uzun vadeli bir perspektifte, X R P fiyatı şimdiye kadar yerel bir dip seviyeyi bulmuş olabilir. Ancak, boğaların daha fazla yükseliş hareketi için enerji toplamak adına daha fazla zamana ihtiyacı olabilir. Bu durumda üç üç on beş dolar aralığında yatay işlem en olası senaryodur. Orta vadeli bakış açısından, X R P fiyatı destek ve direnç seviyelerinden çok uzakta. Bu durumda yatırımcılar en yakın üç dolar bölgesine odaklanmalıdır. Haftalık bar bunun üzerinde kapanırsa, yükseliş üç virgül yirmi dolar aralığına kadar devam edebilir. X R P, basın saati itibarıyla üç virgül sıfır altı yüz yetmiş dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.